Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. İstifa eden kadı Yunus'un yerine başkadılık tarafından yeni kadı tayin edilecektir. Duyduk duymadık demeyin.
Musluğa, kimmiş gelecek olan yeni kadı sen bilirsin, onu deyiver hele.
Estağfurullah ağam. Garip bir çığırtkanım ben. Malum olanı değil, gelen haberi ilan ederim.
Eyvallah Musluğa. Hayırlı güzel haberler ilet bize nasipse. Bir malumat var mıymış? Kimmiş gelecek olan yeni kadı?
Yoktur Mesud Ağa. Kadı Yunus Efendi'nin istifa mektubu Başkadı Hazretlerine ulaştığında çok şaşırmış derler.
Şaşırır tabii. Daha yeni başlamıştı göreve. Başkadı Hazret de memleketin adaletini düz tutmaya çalışır.
Asıl biz çok şaşırdık Mesud Ağa. Gerçek katil Saralli derdest edip Minberci Hasan'ı salıverince tam tersi bir hareket beklerken Kadı Efendi'den o tuttu istifa etti.
Kula şaşılır ama kadere şaşılmaz Hasan'a. Mevlam öyle eylemiş.
Siz ne konuşursunuz birader? Ne Kadı Yunus? Ahu Demirci Bayram'ın gözleri koca vezir Ata Fahrettin'in dahi gelip şeyhimizin elini öpüp dua talep ettiğini gördü.
Bilmeyen duymayan mı vardır Bayram Ağa? Koca Selçuklu veziri. Kadı Yunus kim ola ki?
İyi de ağalar, bahsettiğiniz alelade bir insan mıdır ki? Kadıdır. Dergaha kul mu lazımdır yoksa Nallıhan'a kadı mı?
Keçeci, bıçağın keskin tarafı sana dönünce dilinde terse dönmüş belli ki.
O ne biçim sözdür öyle Bayram Ağa?
Ya senin söylediğin nasıl sözdür Keçeci?
Yalan mı konuşuruz? Kadı mı lazımdır Nallıhan'a, dergaha mürit mi?
Haber geldi ağam. Geyikler Akçal'a dolanmış. Gökbel'in avcılarından evvel alalım nasibimizi.
Bak hele şuna. Varsın boşa sallasınlar gökbelliler. Selman, sallanmayın, yarın hava çıkacağız. Bu işi bitirin.